Merhaba, Keya'dan herkese mutlu günler. Neden Keya Real Estate? Buyurun danışman arkadaşlarımıza soralım. Nergis Hanım merhaba, kolay gelsin. Neden Keya?
Çok teşekkürler, merhaba. Neden Keya? Çünkü güçlü, enerjik ve dinamik bir ortamda çalışma bir ortamı sunduğu için Keya.
Teşekkür ederim, kolay gelsin. Merhaba Efra Hanım, kolay gelsin. Neden Keya ile çalışıyoruz?
Çünkü sektörün öncü isimleriyle birlikte ve onların rehberliğinde bir çalışma ortamındayız. Bu sebeple Keya.
Teşekkür ederim, kolay gelsin. İlkay Hanım, kolay gelsin, merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Neden Keya ile çalışıyoruz?
Neden Keya ile çalışıyoruz? Portföy desteğinden faydalanırken uzman ekiplerle çalışmak istiyorsak, ücretsiz eğitimler alırken aynı zamanda da kendinizin tercih edeceği paylaşım modülleriyle çalışmak istiyorsak ve sık sık Keya eğlenceleriyle motive olmak istiyorsak sizleri de Keya'ya bekliyoruz.
Soracağım, neden Keya ile çalışıyoruz?
Neden Keya ile çalışıyoruz? Merhabalar öncelikle Deniz Hanımcığım. Kendi portföylerimizin dışında bize sunmuş oldukları proje destekleri için, kazançlarımızı daha güzel yönde arttırdıkları için Keya'yı tercih ediyoruz.
Serpil Hanım, size soralım. Neden Keya?
Efendim ben de bize sağladığı ücretsiz eğitimler sayesinde kendimizi geliştirmemizi sağladıkları için Keya ile çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Soracağım. Neden Keya?
Neden Keya? Öncelikle Keya çok güvenilir olması benim için. Çok güzel projelere imza atmış olması. Çalışanların ve danışanların da çok iyi eğitimli ve mükemmel olması.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhaba Umut Bey. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Merhaba, Deniz Hanım. Teşekkürler, sağ olun.
Neden Keya?
Profesyonel hizmet anlayışı, sektörde edindiği vizyon ve misyondan dolayı iyi ki Keya'lıyız.
Teşekkürler.